Merhaba arkadaşlar. Bugün Tom ve ekibi oyununu, Tom ve arkadaşlarını oynayacağız. Oyunu başlattım. Tom ve arkadaşı konuşuyorlar şu anda, sohbet ediyorlar. Bakalım köpek nerede? Evet, köpek de bahçeyi tırmıklayacak şu anda. Aferin sana çalışkan köpek. Şimdi bakalım Tom ve arkadaşı ne yapmak isteyecekler? Evet, sen sıkışmışsın. Seni tuvalete götürelim. <laughs> Saklanarak tuvaletini yapıyor arkadaşlar. Çok tatlılar. Evet. Sen oyun oynamak istiyorsun sanırım. Ha, sulayacağız buraları tabii ki. Hadi bakalım. Sulayalım. Burada bitki yetiştiriyoruz çünkü. Evet, biraz tohum ekelim. Alalım bir tane daha. Altınımız var. Buraya da tohum yetiştir-, yetiştireceğiz. Bakalım buralardan ne çıkacak? Hangi sebzeler, hangi meyveler? Şimdi biraz daha sulayalım. Evet, bir sürü para kazandık. Bu kadar yeterli. Şimdi aferin sana, çok iyi bir iş başardın. Şimdi ne yapıyoruz? Bakalım sen ne istiyorsun güzel kedicik? Yemek mi yemek istiyorsun? Evet, biraz yemek yedirelim sana. Bir tane elma ye. Bir tane de kivi ye. Ay, çok şişmiş herhalde, bayıldı. Şimdi sen ne istiyorsun? Havuza girmek istiyor. Hop. Havuza atladı ve yüzecek. Bakalım Tom ne yapıyor? Tom, sen ne istiyorsun? Ha, Tom da çizgi çizmek istiyor galiba. Ne oldu Tom? Bakalım hediye. Aa, yirmi altın kazandık. Çok güzel hediyeler kazandık. Şimdi bakalım köpekçik ne yapıyormuş? Değil mi arkadaşlar? Sen de gitmek istiyorsun. Evet, bakalım köpekçiğin hediyeleri ne olacak bize? yirmi altın. Çok teşekkür ederiz. Tamam diyoruz. Ve Şimdi ne yapmak istiyorsunuz? Bakalım. Kedicik ne yapmak? Ya, kedicik de yüzmüş. Tom, uyumak mı istiyorsun sen? Karnın mı ağrıyor, karnın mı acıktı yoksa? Tom biraz otursun. Sen fırında yemek pişirecek. Arkadaşlarına ve kendine yemek pişirecek. Krep mi o acaba? Sen yap bakalım işini. Sen ne yapmak istiyorsun? Kumla oynuyor. Ne yapacaksın? Kumdan kule mi yapacaksın? Bakalım Tom nerede? Tom sen... Aa, Tom da havuza girdi. <gasps> Köpek balığı var havuzda. Ay, köpek balığı sandım. Çok tatlılar. Bir arkadaşı daha oldu onların artık. Sen ne istiyorsun? Sen kumda oynamak istiyorsun. Sen havuza gir bakalım. Tom havuzda eğlensin. Sen de yemeğini yap. Evet. Sen ne istiyorsun? Oyun oynamak istiyorsun. Bakalım nasıl bir oyun bu? Vay, ne güzel şeyler yapıyorsun sen. Şimdi evet, senin işin tamamlanmak üzere. Tom da havuzdan çıkmak üzere. Senin de yemeğin pişecek. Otobüse bakalım. Hadi bakalım, yolculuk var. Nereye gidiyorsunuz şimdi? Nereye gitsek arkadaşlar? Buraya gidelim. Hediye. Hediye. Vay. Sabun da çıktı. Hop. Ayıcık çıktı, oyuncak. Tamam diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Oyuncak ayıyla oynamak istiyor şu anda. Al bakalım. Sen oyuncak ayıcığınla oyna. Aferin, sen ne güzel bir şey yapmışsın buraya. Tom. Tom da havuzdan çıkmış arkadaşlar.
Evet, biraz sallan burada. <laughs> Evleri çok güzel değil mi arkadaşlar? Köpekçik de hala yemeğini pişiriyor. Sen de ayıcığınla oynuyorsun. Bakalım sen ne yapacaksın? Ne istiyorsun bizden? Nereye gidiyorsun kedicik? Sen de buraya gider misin? Ha, sen de ona binmek istiyorsun. Tom, in sen artık buradan. Sen buraya bin. Tom, sen de buraya çık. Çıkar mısın? Ay pardon. Hih, canım benim ya. Özür dilerim. Seni iyileştirmemiz lazım. Ne yapalım sana? Ha, bunu istiyor. <laughs> Gıdıklandı. Evet, iyileşti Tom. Şimdi bakalım ne yapıyormuş diğerleri. Evet, sen salıncaktan sallandın ve indin. Yıldızımızı alalım. Köpekçiğin de yemeği pişmek üzere. Çok merak ediyorum ne yapıyor. Sen de ayıcığınla oynamışsın. Arkadaşının yanına gitmek istiyor. Sohbet edecek sanırım.
Rawi ni duku mom.
Evet. Sohbet ediyorlar. Tom, sen ne yapmak istiyorsun?
Nili lali ni tiki kuwa nini.
Tom. Nereye gidiyorsun Tom?
Yandan nyong wa mama ni tentu mo.
Burada konuşun.
Pan dan dan do.
Tom burada dur. Sen de gel. Sen de gel. Üçünüzü de burada görmek istiyorum.
Den ye wa wan ga ya don do to xiao.
Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Sonra yine görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yan dao nyong wa ma ga ko shu. 你讲个。